Merhaba, bakalım aklındaki kişiyle ilgili bilmen gereken neler var? Bugün onu soracağız. Sorular nasıl yönlendirirse öyle devam ediyorum biliyorsun. O yüzden ilk olarak aklındaki kişinin mevcut durumunu ve arkasından gelecek sorularla bakalım nereye doğru yönlendirecekse devam edeceğim. Hazırsan hadi başlayalım. Evet, her zaman olduğu gibi bakalım şu an bu kişinin mevcut durumunda, gündeminde neler var. Eğer senin de aklında bu tür sorular varsa bana aşağıdaki yorumlardan ulaşarak takipçi sorusu formatında bakılmasını isteyebilirsin. Ya da tabii ki profesyonel bir danışmanlık almak istiyorsan da Instagram hesabımdan ulaşabilirsin veya mail atabilirsin. Evet, şu an aklındaki kişinin mevcut durumunda, gündeminde ne var diye sorduk. Anladığım kadarıyla bir yön çizmesi gerekiyor bu kişinin, bir karar vermesi gerekiyor. Aslında bir karar verme aşamasına kadar gelmiş ama son bir nokta kalmış. Belki itici bir güce ihtiyacı var, bir yardımcı güce ihtiyacı var. Orada çok emin olamadığı bir takım konular olabilir. Tereddüt ettiği konular var gibi. O yüzden de tam bir karar verip adımını atmıyor gibi görünüyor. Bu neyle ilgili onu bir soralım bakalım. Neyle ilgili bir karar vermesi gerekiyor? Aa, kupa ikilisi çıktı. Bu sanki bir adım atmak, seninle ilgili bir adım atmak ve evet başlatmak. Şöyle diyeceğim. Sanki burada henüz başlamamış bir ilişkiden bahsediyor olma ihtimalimiz çok yüksek gibi. Büyücü kartımız ters çıktı ve asılan adam bunun epeydir beklediğini söylüyor. Ve kupa ikilisiyle aslında sana bir adım atma isteği var fakat bunu bir türlü adım atamıyor, sana yaklaşamıyor veya sana tam olarak ifade edemiyor olabilir. Çünkü bunu yaptığında bambaşka bir boyuta geçecek olaylar. Belki de bilmiyorum, ilişkiyi bir aşamaya taşıyacak gibi de olabilir. Yani olumlu bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü kupa ikilisi sana doğru yaklaşmaktan bahsediyor. Peki neden bu çekincesi var onu bir sormak istedim ben şimdi. Evet, burada net bir karar verilirse, ki kararlar kartıyla tamamlandı. Net bir karar verilirse, bir saniye, kartlar tam görünüyor mu? Hı.
Hayatında yeni bir bölüm açılacak. Dolayısıyla buradan çok emin değil. Yani sanki bir özgürlük teması burada, özgürlüğünün kısıtlanmasından da bahsediyor olabilir. Belki ya da bu kararı verecek kadar özgür de olmayabilir. Bir şekilde onu kısıtlayan, sınırlandıran bir konu da olabilir. Dolayısıyla bir özgürlük teması yüzünden o kararı vermekten birazcık çekiniyor. Çünkü yeni bir başlangıç, hayatında yeni bir geçiş, hatta bir portal kartı da çıktı. Dolayısıyla bundan biraz çekiniyor olabilir. Peki şu an karşında olsa sana ne söylerdi? Ne söylemek isterdi? Direnmek, vazgeçmek, ilginç, düşünmek. Çok ilginç kartlar çıkıyor. İlginç gurur kartı çıktı en sonda. Şöyle söyleyeyim. Sanki vazgeçmekle vazgeçmemek arasında, bir şeye direnmek arasında kalmış bu insan. Bir düşüncesi var ve gururuna yediremediği bir şey olabilir bu konu. Yani evet, bir emin olamıyor, ne yapacağını çok karar veremiyor. Çünkü belki de bir şeylerden vazgeçmesi lazım. O vazgeçmeyi kendine yediremiyor ve direniyor. Ama bunu yapıp yapmamak konusunda belki de şöyle bir şey. Bu ilişki için direnmek, diretmek konusunda gururunu yediremediği bir konu olabilir. Ya da vazgeçmeyi kendine yediremiyor olabilir. Burayı netleştirmek istedim ben. Orayı bir açalım mı? Bu ne diyor? İnanç ve ilham bir arada çıktı. Aynı dörtlüde çıktı. Şöyle bir takım inanç kalıpları var sanki. Yani orada sıkı sıkıya tutunduğu bir takım inançları var, kabulleri var, düşünce yapısı var büyük ihtimalle. Ve bundan bir kaçış yolu bulmak istiyor. Belki de bunları kafasından atamadığı bir durum söz konusu ve hakikaten artık beynim yandı diyor bazı durumlarda. Şimdi ilham kartının aslında bana o fotoğrafını verdiği şey beynim yandı düşüncesi uyandı bende bir anda. Düşün düşün bir şey bulamıyorum diyor. Ve kapı kartına bakarsan diyor ki bu karışıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tutunduğun o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisin. Yeni bakış açıları kazanın. Bence burada evet o sıkı sıkıya tutunduğu şey bir inanç kalıbı ve bunu yıkamıyor. Dolayısıyla bir adım atamıyor gibi görünüyor. Ve işin içinden de çok fazla çıkamamış. Peki bunu çözmek için neye ihtiyacı var bu insanın?
Evet, tam tahmin ettiğim gibi Joker kartı da çıktı zaten. Şöyle, bu insan birazcık daha çocuk ruhlu olabilir ya da biraz acemi olabilir, onu diyeceğim. Bu çocuk ruhlu tarafını belki birazcık geliştirmeye ihtiyacı var. Ya da belki ufak bir desteğe ihtiyacı var gibi, bir kadın tarafından onaylanmaya ihtiyacı da olabilir. Bu insanın sonuçta bir tılsım kraliçesi çıktı. Onun onayını, olurunu almak istiyor olabilir. Bu kişi sen de olabilirsin burada. Onayını almak istediği kişi sen de olabilirsin. Veya etrafından herhangi başka biri de olabilir. Burada tabii ki cinsiyetten bağımsız al ama yani hani bir şekilde bir kadından desteğe ihtiyacı var gibi görünüyor bu karşıdaki kişinin ve bir yandan da ihtiyacı olan şeylerden biri de cesaret. Joker kartı. Ne olacağını çok fazla bilemiyor ve bunun yüzünden de çok hareket edemiyor ki Joker aslında çok bilinmezliklere hazır olan, hareket eden bir karakterdir. Dolayısıyla böyle bir maceracı belki de bir takım şeylere kalkışması, bir adım atmasını bekliyor kartlar. Ve çabalaması da gerekiyor. Şimdi bazı şeyleri eğer istiyorsan diyor, bunun için çaba göstermelisin, biraz uğraşmalısın diyor. Uğraşması, çözmesi gereken konular var burada anladığım kadarıyla ve bunun cesaretini gösteremiyor. O bir onaylanma ihtiyacı, bir desteklenme ihtiyacı da var bu insanın. Niyeyse birazcık dediğim gibi o çocuk tarafı ya da olgunlaşmamış tarafı birazcık fazla ağır basmış olabilir bu kişinin. O eksik olan tarafı ne, onu soracağım da niye bu kadar çok cesarete ihtiyacı var? Neymiş o tarafı, onu bir soralım bakalım. Ha, bağlanmak kartı çıktı. Bakalım nasıl devam edecek ama. Yeniden inşa et. Şöyle diyeceğim. Büyük ihtimalle başka bir ilişkide çok canı yanmış olabilir. Yani kendini böyle çok inanılmaz adadığı bir ilişkide, işte ruh eşi olduğunu düşündüğü bir kişiden öyle bir şey yaşadı ve öyle bir kopuş yaşadı ki kendine olan güvenini kaybetmiş olma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü yıldız tohumu diyor ki özünüz büyülü, birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyor. Büyünüze inanın. Kendine inancını birazcık kaybetmiş. Ve burada gördüğün gibi bağlanma korkusu, bağlanma isteği var ama bir yandan da korkusu var. İnşa et diyor. Yani tekrar baştan bir şeyleri başlatmak, yeni bir şey inşa etmek, yeni bir ilişki başlatmak belki onun için birazcık şu an zor geliyor, korkuyor olabilir bununla ilgili. Dolayısıyla sanki böyle bir geçmişten gelen sıkıntısı var. O yüzden de adım atmaktan çekiniyor gibi, hani en başa döner de toparlarsak. Peki burada senin yapabileceğin bir şey var mı? Onu soralım. Kılıç ası çıktı. Biraz sanki mücadele. Kılıç altılısı da geldi.
Evet, diyor ki Kupa Kralı da çıktı. Burada belki de birazcık duygularını göstermen gerekiyor ve inisiyatifi ele alman gerekiyor olabilir. Yani ona belki de kendisini rahatlatacak, o emin olmadığı şeyleri netleştirecek bir takım hareketlerde bulunman gerekiyor olabilir. Bir aksiyon alman gerekiyor gibi sanki zaten kılıçası. Sen hadi bir şeyi başlat ve adım at diyor. Ve sanki eksik olan bir takım şeyleri senin kapatman gerekiyor. Bazı bu ilişkide nasıl bir eksiklik var bilmiyorum ama o eksik taraflara bir inisiyatif ele alarak senin tamir etmen, düzeltmen ya da bir şeyleri ele alman gerekiyor olabilir. Senin bazı şeyleri üstlenmen gerekiyor olabilir. Ve dediğim gibi duygularını birazcık daha net belki de göstermen gerekiyor. Daha ortada olması gerekiyor ya da açık olman gerekiyor gibi. Burada ele alman gereken ya da üstlenmen gereken konu neymiş? Şunu bir soralım bakalım. Evet, yeni bir şafakla da zaten sonlandı gördüğün gibi. Ya şunu anlıyorum aslında. Şimdi bağlantı, ev, bahar ve yeni bir şafak. Sonuçta o yeni başlangıç için bir şekilde ona bir umut vermem, bir ilkbahar duygusu yaşaması gerekiyor. Ki belki de ilkbahar bu dönemden, bu aylardan bahsetme ihtimali de var tabii ki ama o yeni başlangıç gibi algıladım ben burada ilkbaharı. Ona yeni bir ufuk, yeni bir şafak sunmak üzere belki biraz daha kendini güvende hissedeceği bir ev ortamı. Belki de hani böyle evinde hissedip insan huzurlu olur ya, belki birazcık huzur ortamına ihtiyacı olabilir. Ve bir bağlantı. Onunla daha çok böyle hani onu anladığını göstermen, belki bir takım konularda ruhsal bir destek gibi de anlıyorum sanki bağlantı kartını burada. Biraz destek vermen gerekiyor. Yani yapabileceğin şeyler var. Onu birazcık daha sanki huzur vermen gerekiyor gibi geldi bana ve önüne yeni bir ufuk, yeni bir şafak zamanı olduğunu göstermen, yeni bir artık yolculuk diyeceğim. Yeni bir başlangıcı ona göstermen gerekiyor sanki daha çok. Peki yakın zamanda bu insan herhangi bir şey yapar mı? Bir kere bu insan bir içsel çatışmayı kesinlikle yaşadığını söyleyebilirim. Asa beşlisi böyle kendi kendine bir savaşı var bu insanın. Ve bunu çok belli etmemeye çalıştığını da tahmin ediyorum. İmparator kartıyla güçlü görünmeye çalıştığı bir tarafı da var. Ama artık bunu bir sonlandırması gerekiyor. Onu da gayet net aslında buraya kadar biliyoruz. Etrafıyla olan bir takım çatışmalarına son vermesi gerekiyor. Bence o içsel çatışması dışarıya da sirayet ediyor olabilir. İnsanlarla bir böyle anlaşmazlık, çatışma halinde olma ihtimali oldukça yüksek bu insanın. Birazcık daha sakinleşmesi, belki insanlarla arasını düzeltmesi gerekiyor sanki. Bunu yaptığında aslında çok daha rahat olacak ya da rahatladığında belki de bu son bulacak ama dediğim gibi bir güç toparlaması şöyle bir şey ki aslında kendisini çok muhtaç ya da kurban rolünde görüyor bence bu insan kendini. Bu kurban rolünü belki de bıraksa işler yoluna girecek. Peki bunu gerçekten yapacak mı? Aslında sorun buydu. Bakalım bunu gerçekten yapabilecek gücü var mı? Evet var. Aslında birçok şeyin artı ve eksi yönünü çok rahat görebilen, çok daha aslında tahmin ettiğinden derin bir insandan bahsediyoruz. Yani bir kere içgörüsü bu insanın oldukça gelişmiş, kendini oldukça tanıyan bir insandan bahsediyoruz. Yani eksik, gedik, doğru, yanlış taraflarını da bu insan kendisini çok iyi biliyor. Ama bunları çok da güzel bazen kamufle de edebiliyor. Bu da öyle bir tarafı aslında. Hani bu yönde unutmamak gerekir. Belki buraya da birazcık dikkat etmen gerekiyor olabilir. Yani hani senin bilmeni istemediğin taraflarını biraz saklıyor olma ihtimali de var bu insanın, onu da söyleyeyim. Ve o içinde şimdi şeytan kartıyla beraber tabii şeytan çok fazla ürkütmesin belki birazcık şey ama ikiye bölünmüş bir tarafı var. Yani bir karanlık ve bir aydınlık tarafı var bu insanın. Bunun nasıl bir şey olduğunu soracağım. Hani ürkülecek bir durum mudur? Onu da tabii ki öğrenmek istiyorsundur doğal olarak, öyle tahmin ediyorum. Fakat o ikiye bölünmüşlük durumu bu insanı birazcık zora sokuyor gibi. Bu ikiye bölünmüşlük neyle ilgili onu soracağım. Bu nasıl bir şey? Ürkülmesi gereken bir konu mu? Hasret kartı aslında burada kişide bir problem olmadığını, bunun özlemini çektiğini bana çağrıştırdığı için bence korkulası bir problem değil ama böyle bir özlemi olduğunu anlıyorum. Bir güven problemi, güven hasreti var bu insanda. Bir şeyin gerçekten doğru mu öyle mi olup olmadığını, hakikatin ne olduğunu bilemiyor bu insan ve aslında birazcık kendini yalnızlaştırmış ya da kendini oldukça yalnız hisseden bir insan olabilir bu. Ve bu güven duygusunu özlüyor. O yüzden de bu sadece bence seninle alakalı değil, etrafındaki insanlara güvenmemek ya da durumlara güvenmemekle ilgili bir problem var ve aslında bunun yokluğunu hissediyor. Peki yakın zamanda bu ilişki ne vaat eder onu da soralım. Ya çok güzel. Tılsım üçlüsü de çıktı. Evet, bence güzel bir cümle kurdu diyeceğim bu kart dörtlüsü. Çünkü şöyle Aziz zaten biraz daha geleneksel yapıyı gösteren bir şey ya da işte hani bir takım kurallara uymak, kurallar, kaidelerin olması ya da belli bir yapının olmasını gösterir. Bence burada ilişkinin böyle bir formata bürünmesi. Yani böyle biraz uçuşan bir şey değil. Belli başlı bir formatının olması gibi bir şey çağrıştırdı bende. Dolayısıyla daha net, daha varlığı kabul gören bir şey olacağını tahmin ediyorum ki Zaten tılsım üçlüsü biz demek. Yani artık iki kişi olmak gibi bir durumu gösteriyor. Ve kader çarkı zaten işlerin yoluna girdiğini gösteriyor. Son olarak çıkan kader çarkı. Evet, burada olumlu gelişmelerin olabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla bence çok güzel kapattı burayı. Sonuç olarak evet, yani hani iyi bir tarafa doğru yöneliyor diyebiliriz bu ilişki için. Peki o zaman madem buralara kadar geldik, son olarak dikkat etmen ya da bilmen gereken bu konuyla ilgili ne var? Onu da soralım ve hazır bu güzel cevabı almışken de dikkat etmek gereken şeyleri öğrenip bence bitirelim. Evet, yine son olarak korkular damgasını vurdu. Yani dediğim gibi bu ilişkide çok böyle korkulu bir durum var. Yani bu insanın korkusundan bence bahsediyor. Şöyle görünüyor mu? Gördüğün gibi orada hani böyle hem aslında iç tarafta kapalı kalmış, yerin altında kendi içine kapanmış, korkmuş bir çocuk varken diyeceğim. Biraz çocukça korkular ama dışarıda sanki böyle hiç bunu bilmiyormuşçasına kendi içinde saklayan ve dışarıya belki de biraz ürkütücü ve korkunç görünen birisi var gibi. Sanki böyle etrafında o kargaları hükmedermiş gibi bir hali var. Dışarıya biraz ürkütücü duran ama aslında kendisinin içinde bir sürü korku barındıran birinden bahsediyor burada. Ve sanki insanlara hükmetmeye çalışan bir halde olabilir ya da böyle kafes görünce yani insanları böyle sınırlandırmak isteyen ya da onlarla ilgili belki kendi sınırlarının olduğu bazı şeyleri kendisine sakladığı, yine aynı şekilde söyleyeceğim. Sınırlarının bol olan bir insandan bahsediyor olabilir. Ama bunların hepsi bir korku sebebiyle, yani korku konusu burada ısrarla kendini gösteriyor. Evet, böylece bence bu açılımı tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsindir ve işine yarar. Eğer beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.